Selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda Hayat Pay nasıl giriş yapılır? Hayat Pay uygulamasını anlatacağız. Hayat Pay ile alışverişlerinde para, puan ve ürün hediyeleri kazan. Hayat Pay kullanıcılarına birçok avantaj sunan, para, puan ve hediyeler kazandıran bir sadakat uygulamasıdır. Aynı zamanda anlaşmalı markalarda ayrıcalıklı ve indirimli alışveriş imkanı sağlar. Market alışverişlerinde satın aldığın Hayat Kimya tarafından üretilen Familia, Papia, Molfix, Molped, Bingo, Bebem Natural ve Evoni markalı ürünlerinden satın aldığınızda para puan biriktirmeye, biriken puanlarınızla da anında hediye kazanmaya başlarsınız. Dilerseniz kazandığınız para puanları ürün hediyesi ve market alışveriş çeki için de kullanabilirsiniz. Devam et diyoruz. Hesabımız yok, kayıt olacağız. Sırasıyla bilgilerimizi giriyoruz. Telefon numaramızı istiyor. Hayat Finans ve Hayat Fintech kampanya ve avantajlarından haberdar olmak istiyorum. Bana özel Hayat Finans ve Hayat Fintech fırsatlarından faydalanmak istiyorum. Sadakat programı, çerçeve sözleşme, uygulama kullanım koşullarını okudum. Onaylıyorum. Devam et dedik. Telefonumuza SMS geliyor. Gelen SMS'i girdik. Yeni şifre belirliyoruz. Şifre sadece rakamlardan oluşmalıdır. Şifren ardışık ve aynı rakamları içermemelidir. Yeni şifremizi girdik. Devam et dedik. Şifremizi tekrar giriyoruz. Devam et. Bizden kişisel bilgiler istiyor. Sırasıyla giriyoruz. Hayat Pay 50'ye yakın öncü Türk markasını dünyada milyonlarca kişiye ulaştıran Hayat Holding iştirakı Hayat Finans markasıdır. İstenilen bilgileri girdikten sonra devam et seçeneğine tıkladık ve başarıyla kayıt olduk. Şimdi kampanyalarımıza bakalım. 2750 TL'ye kadar limitimiz var. Yükleme limitimiz. Ayrıca Hayat Finans'ta olduğumuzda 200 TL de kazanabiliyormuşuz. QR ile ödemeler, para transferi, kampanyalar hepsini gör diyoruz. Sırasıyla bakalım. Hayat Finans'ta olanlara Hayat Pay'den 200 TL ve bir takside 500 TL. Trendyol Hayat mağazasındaki alışverişlerde 100 TL kazan. İdefix'te 100 TL indirim, 500 TL alışverişte. D&R'da 500 TL alışverişte 100 TL indirim. Market fişlerini yükledikçe puan kazan. Kampanyadan yararlanmak için herhangi bir market alışveriş fişini çekip uygulamaya yüklemen yeterlidir. Son katılım 11. ayın 30 2024. Sürekli kazanda toplam puanın 1000 TL'ye ulaştığını en az 100 TL değerinde sürpriz hediyeyi almaya hak kazanabilirsin. Kampanya şartlarını okuyabilirsiniz. Şu anda koşulsuz şartsız hepsi burada indirim kodu veriyor. Kampanya süresinde sana özel kupon kodu hepsi burada mobil uygulamasına yapacağı online alışverişte 100 TL indirim kazanabilirsin. Kampanya 11. ayın 19'u 2024, 12. ayın 31'i 2024 tarihleri arasında. Kampanya koşulları Hayat Pay uygulamasında kampanyalar alanında hepsi burada 100 TL indirim kampanyasına tıkladığında sana özel 100 TL indirim kodunu görebilirsin. Bu kodu hepsi burada mobil uygulamasında yaptığın alışverişin ödeme kısmında kullanarak indirimden yararlanabilirsin. 10.000 kişiyle sınırlıymış. İndirim kodunu gör diyerek kampanya kodunuzu talep edebilirsiniz. Çeşitli kampanyalar var. Hepsine katılabilirsiniz. Bedava kahve Hayat Pay tükenmiş. Bir taksi, Porti, sürekli kazan kısmına geldi. 1 TL 1 puan değeri. 1000 TL ulaştığında bir hediye alabiliyorsunuz. Şu anda puanımız 0 görebiliyoruz.
Hediyeler kısmına geldik. Market alışverişlerinde kampanyalı ürünlerin fişini yükle, 50 TL Hayat Pay cüzdanına aktarılır. Çiçek sepetinde %15 indirim. Flo'da 250 TL indirim kodu. Bu sayfada kampanyalar sürekli güncelleniyor. Şimdi dijital kart oluşturacağız. Sanal kart. Uygulamada en altta dijital kart yazan yere tıklıyoruz. Anında oluştur, harcamalarında kullan. Ücreti aidatı yok, harcadıkça kazandırır. Dijital kart oluştur. Hayat Pay dijital kartın oluşmasını onaylıyor musun? Evet dedik. Hayat Pay dijital kart talebini aldık. Ana sayfaya geri dön. İnternet alışverişinde kullanabileceğimiz kart kullanımı açık dijital kartımızı oluşturduk. Kartımızın içerisine para yükleyip alışveriş de yapabiliriz. Ücretler ve limitler kısmına geldik. Hesap açma ücretsiz, dijital kart oluşturma ücretsiz, aylık kullanım bedeli ücretsiz, banka kredi kartı para yatırma ücretsiz. Hesap limitimize bakalım. Onaylı hesap olmadığı için aylık para çekme, yatırma, alışveriş limitimiz 2750 TL. Onaylanmış hesaplarda ise 7500 TL. Hesabınızı onaylı yapmak isterseniz hesabımı yükseltmek istiyorum yazısına tıklayarak Hayat Pay'in tüm özelliklerinden yararlanmak için Hayat Finans müşterisi olun. Onaylanmış hesap fırsatlarını kullanın. Banka müşterisi ol, 200 TL kazan. Hayat Finans müşterisi olanlara bir taksiden 500 TL indirim kodu ve Hayat Pay cüzdanına da 200 TL yükleniyor. Kampanya şartlarını okuyabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.